Enerji Pod'un üçüncü yayınından merhaba. Bu yayında Chevron şirketinin Exxon'u geçerek A B D'de piyasa değeri en yüksek enerji şirketi e, haline gelmesini konuşacağız. E, Chevron'un kısa süre önce yaptığı satın alma Doğu Akdeniz'i de e, önemli ölçüde ilgilendiriyor. Bu yayındaki konuğumuz Akdeniz Ülkeleri Enerji Şirketleri Birliği Hidrokarbon Direktörü Sohbet Karpuz hocamız. Hemen başlayalım. Hocam şimdi Chevron biliyorsunuz Exxon'u geçti piyasa değeri olarak. Bu kadar dalgalı bir piyasada, yani bütün şirketlerin büyük kayıplar yaşadığı bir piyasada başarıyı nasıl açıklayabiliriz?
Şimdi Chevron herkes bütçelerini kısarken ve özellikle popüler olan yenilenebilir enerji ve hidrojen gibi popüler olan bölgelere kayarken daha fazla tutucu, yani konservatif sektörün içinde kalan veya kalmak isteyen bir strateji izledi.
Hı hı.
Ve geçtiğimiz seneden itibaren bakarsak, yani yenilenebilir ve alternatif enerji kaynaklarından ziyade işte petrol ve özellikle geçen seneden beri gaza birazcık da ağırlık verdiğini görüyoruz. Şimdi Shell'le B P'nin e, durumunu görüyoruz. E, Shell, B P, şimdi bu gibi şirketlerin, uluslararası şirketlerin en önemli özelliklerinden bir tanesi rezervleri ve sahip oldukları rezervleri arttırma konusu önemli çıkıyor. Buna yani içerisini tam olarak bilmiyorum. Reserve replacement ratio'dur.
Hı hı.
Yani öteki şirketlere baktığımız zaman genellikle petrolden gaza doğru geçiş görüyorduk. Ama rezerv konusunda çok büyük bir başarı kaydetmiyorduk. Rezervleri arttırmanın iki şekli var. Bir tanesi arama üretimine devam edeceksiniz, yeni keşifler yapacaksınız, rezervler bulacaksınız. Rezervleri olan bir şirketi satın alacaksınız. Şirketleri satın alarak rezerv kapasitenizi büyüteceksiniz.
Hı hı.
Mesela Chevron geçen seneden itibaren böyle bazı kritik noktalara giriş yapmıştı. Mesela Mısır piyasasına girdi.
Hı hı.
Mısır piyasasına girdi. Gerçi Exxon da iki bin on dokuz başında e, Mısır piyasasına girdi. Ama Chevron e, Mısır piyasasına girip orada birkaç e, parsel almakla kalmadı. Noble Energy'yi de satın aldı. Noble Energy özellikle hem konvansiyonel hem ankonvansiyonel, yani shale gaz e, rezervleri olan bir şirketti. Ve böylece Chevron doğal gaz e, rezervlerini otomatik olarak bu satın alma yüzünden arttırmış oldu. Yani ben konvansiyonel petrol ve gaz şirketi olma yolunda devam edeceğim bir şekilde mesajını vermiş oldu.
Çünkü dediğim gibi herkes arama üretim yatırımlarını kesip yenilenebilir enerji teknolojisine kaymakta. Amaç şuydu, bir tanesi ortaklarını yani hissedarlarını memnun etmek, ikincisi işte biz temiz enerjiye yöneliyoruz imajı vererek yani uluslararası iklim iklim camiasında birazcık daha popüler olmak. Ama Chevron ve Exxon'da bunu tam olarak henüz henüz görmedik. Bu özellikle Avrupalı şirketlerde bunu görüyoruz. Total'dir, ne bileyim B P'dir, Shell'dir. Şu anda Naturgy de ona dönmüş oldu. Dolayısıyla özellikle şu anda düşük seyreden petrol ve gaz fiyatları da bu birçok şirketi bu alternatif yönlere kaymaya teşvik etmişti. Ama demek ki bu Chevron, Exxon gibi devler ileride petrolsüz ve gazsız bir gelecek olmayacağı konusunda bir görüşe sahip ve bunun için şimdiden yatırımlarını güvence altına alma belki yoluna gitmiş oluyorlar.
E, peki,
Yenilenebilir enerji dünyayı kurtarmayacak. Petrol ve gaza ihtiyaç devam edecek.
hocam peki Chevron'un satın almasından bahsettiniz. E, bu satın almanın ardından Doğu Akdeniz'de e, ne gibi adımları olur? Ne planlıyorlar? Bir izleniminiz var mı?
Şimdi Doğu Akdeniz'de planlar, stratejik planlar ticari anlamda baktığın zaman değişecek. Bu Chevron'un Noble'ı satın almasıyla değişecek, iki şekilde değişecek. Bir tanesi İsrail'deki ihracatın ne şekilde olacağı. Çünkü İsrail'de bir e, İsrail'de bir e, arz fazlası e, söz konusu. Leviathan sahasının ikinci fazı geliştirilemedi henüz. Aynı şekilde Tamar'ın da ikinci e, sahası, e, ikinci fazı pardon ge, e, geliştirilemedi. Çünkü satılabilecek etrafta yer yok. E, bu Mısır'a satamazsınız, Ürdün'e satamazsınız.
Evet, doğru.
Ürdün boğazına kadar zaten e, gaza boğulmuş durumda. İhtiyacı yok.
Evet.
Mısır'ın ihtiyacı yok. E, başka bir yere satamazsınız. Bu EastMed e, Pipeline diyoruz. Onun e, geleceği birazcık muallak. L N G olarak satmanız lazım. E, Avrupa piyasasına satamazsınız. Bunu Asya piyasasına satabilirsiniz ama nasıl L N G olacak? E, şimdi şeye bakarsanız bu satın alma olmadan önce Noble ve Delek Enerji e, yüzer L N G tesisi düşünüyorlardı. E, ki biraz, biraz flexible oluruz ve ne bileyim boru hatlarıyla uğraşmayız, e, Mısır'a bağımlı olmayız ve e, piyasa şartları neresi uygunsa orayı, özellikle Asya'yı Asya'ya satabiliriz.
Evet.
İşte Süveyş üzerinden Asya piyasasına gönderebiliriz şek- şeklindeydi. Dolayısıyla sadece tabii İsrail gazı değil, şu anda Noble'ın hissesini almakla aynı zamanda şeydeki Kıbrıs'taki, Güney Kıbrıs'taki Afrodit sahasının da operatörü olmuş oldu. Yani Afrodit sahasının geliştirilmesi ve oradaki gazın dış piyasaya satılması da artık Chevron'un bir şekilde tekeline girmiş oldu. Dolayısıyla muhtemelen hem Leviathan hem Afrodit sahasını beraber geliştirme yolunda bir strateji izleyip bunu belki yüzer L N G ile Asya piyasasına satmayı düşünebilir. Yani büyük planları var illaki. Bunlar e, açıklanmamış şeyler. Bir strateji e, düşünüyorlardır ama şu var ki Doğu Akdeniz'de en büyük oyunculardan bir tanesi oldu artık. Bir iki gün önce de zaten Noble'da kabul etti yönetim kurulu bu satın alma olayına. İsrail hükümeti onay verdi. Artık olay e, bitmiş durumda. Nasıl bir strateji izleyecek göreceğiz. Şu andaki tek bir e, dezavantaj onlar için işte bir Covid nedeniyle talebin düşmesi ve e, fiyatların çok düşük olması. Yani Chevron şu anda ne yapacaksa yapsın kısa vadeli bir planı olmayacaktır. üç beş yıl sonrasını hedefleyen e, bir, e, bir strateji izleyecektir. Yavaş yavaş gelecek, geliştirecektir diye düşünüyorum ama e, dediğim gibi şu anda Chevron hem İsrail'de hem Güney Kıbrıs'ta hem Mısır piyasasında, yani üç ülkede birden büyük oyuncu olacağı için, olduğu için onun izleyeceği strateji bölgenin de üretim ve ihracat stratejisini belirlemede yol gösterecek.
Hocam peki sizce Chevron'un Noble Energy almasındaki asıl stratejik hamle e, A B D'deki rezervler midir yoksa Doğu Akdeniz'deki rezervler midir?
Ya hazır rezerv var e, burada. Hem hazır rezerv var hem üreten sahalar var. E, Leviathan sahası işte Aralık iki bin on dokuzda üretime geçti. Yani hazır, her şey hazır. Altyapısı hazır, üretim üretimi de yapıyor, rezervi de bol, büyüme potansiyeli de var. Her şey mevcut. Niye arayıp gidip e, parayı riske atıp riskli yerlerde arama çalışmalarına gireceksin? Hazır bir portföy var. Fiyat da uygundu onun için ki aslına bakarsanız birazcık da fazla para ödemiş oldu. Güzel alabilirdi ama demek üçüne beşine bakmıyorlar. Yani hazır potansiyel, hazır üretim yapan, üretim yapan bir şey ve e, dünya birçok yerinde portföyü olan e, bir şirketi satın almakla gücüne güç katmış oldu bence şahsi olarak.
Hocam katılımınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
EnerjiPod'un üçüncü bölümünün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.